Şimdi İkbal'e ben ayrılır mısın, ayrılmaz mısın soruları soracağım. Bakalım ne diyecek. Herhangi bir kızın Instagram'ına beni bakarken yakaladın.
Abi ayrılmam ama büyük bir sorun yani bu. Gözün başkalarını da görüyor demektir. Belki de ayrılırım.
Otoyolda gidiyorum ben, otobanda. Mesela İstanbul'a gidiyorum.
Hı hı.
Otostop çeken bir kız gördüm. Acıdım, aldım. Ayrılır mısın, ayrılmaz mısın?
Sen bir kere hayatta otostop çeken birini almazsın. Eğer aldıysan ve bu kişi kızsa e, tamam kaç yaşlarında onu söyle.
Ama çok acıdım. Yağmur yağıyor, felaket. Ya benim yaşlarımda. Ama ben yaşını bilmeyerek aldım direkt yani. Acıdım, gördüm, aldım.
Ayrılırım. <laughs>
Mesela ben sana çok büyük bir yalan söyledim. İşte annem öldü, şu an gelemeyeceğim ya da dedem öldü. Büyük bir arabası, kandırıcılık bir yalan. Ve sen bunu öğrendin sonradan.
Kandırıcılık. Ayrılırım. Bu bir hastalıktır yani.
Biz evlenmişiz, yıllar geçmiş. Şu an benim senden önce hiç sevgilim olmadığını biliyorsun.
Hı hı.
Ama o evlendikten sonra sevgilim olduğu ortaya çıkıyor. üç dört tane eski sevgilin olduğu ortaya çıkıyor. Ve ciddi ilişkiymiş hepsi de.
Aşkım şöyle.
Ayrılır mısın, ayrılmaz mısın?
Biz sevgili olduğumuzda zaten on altı mı on yedi mi ne yaşındaydık yani. üç dört tane ciddi ilişki yapamazsın sen.
Mesela abi ondan önce iki tane üç yıllık ciddi ilişkim olmuş. onda olmuş on üçe kadar, on üçten de on altıya kadar olmuş. Sonra hemen ondan ayrılıp seninle şey yapmışım. Ayrılır mısın, ayrılmaz mısın?
Ayrılmam. Aşırı sinirlenirim. Nasıl bunu bana söylemezsin?